Canlarım selam. Sıfırında sıfırı matematik kampımızın geldik 8. gününe. Hocam bugün bize neyden bahsedeceksin biliyorsun. 6. ve 7. günde rasyonel sayıları tarihin tozlu raflarına seninle beraber gömmüştük. Onların kuzeni sayılır. Bugün de ondalık sayıları yine tarihin tozlu raflarına seninle beraber gömeceğiz güzel kardeşim. Kampın şu ana kadarlık kısmında gelen yorumlar, beğeniler ve geri dönüşlere göre artık ufak ufak matematiği ısındığını, matematiği yapar hale geldiğini duyuyorum. Bu da beni çok ama çok mutlu ediyor. Tek gayem, tek amacım o aranda uçsuz bucaksız mesafe olan matematik, o iç sesin yapamayan, yapamazsın diyen iç sesini yenmek ve sana matematiği sevdirmek ve yaptırmak güzel kardeşim. Ki bu kamptan sonra diğer kamplarda artık daha rahat edeceğini yıl içinde seninle beraber göreceğiz inşallah. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım 8. gün. Dedik, hop şöyle bir özellikle girelim. Paydası onun kuvveti şeklinde yazılan rasyonel sayılara ne diyormuşuz öğretmenim? Ondalık sayılar denir. Şimdi ben sana bir ondalık sayı verdim. Altta tam kısım ve ondalık kısmı gösterdim. Oraların da nasıl isimlendirildiğini bil ve çözümlemesini de seninle beraber yapacağım. Şimdi dikkat et. Normalde bu en baştaki birimiz ne basamağı? Yüzler basamağı. 1 çarpı ne diyeceğiz sayıyı yazarken? 100 artı 8 dediğim arkadaş ne basamağı? Onlar. 8 çarpı ne yazmamız lazım? 10 artı 3 dediğim arkadaş ne basamağı? Birler. 3 çarpı 1. Tam kısım bitti öğretmenim. Geldik ondalık kısma. Artı diyeyim. Burayı da pembeyle yazalım. 5 dediğim basamak neresi? Onda birler. Yani onda birlik kısmı var demek istiyorsun. 5 çarpı 1 bölü 10 artı 6 dediğim arkadaş yüzde birler. 6 çarpı 1 bölü 100 artı 9 dediğim arkadaş binde birler. 9 çarpı 1 bölü ne yazacağız? 1000 yazacağız. Hocam bu 1 bölü 10'u, 1 bölü 100'ü, 1 bölü 1000'i 10 üzeri eksi 1'de, 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 3'te ne yapabilirsin? Gösterebilirsin. İşte bunların hepsini yaptığında yine sana finalde hangi sayı çıkacak? 183 tam binde 569 çıkacak güzel kardeşim. Gel hocam hemen örneklere. Hocam zor bir şey yokmuş ya. Gel şöyle şu dörtlüyü bir yapalım. Gel bakalım. 3 bölü 10. Ne var paydada? Bir tane sıfır var. Bu diyor ki sana virgülden sonra bir basamak al benim için diyor. Tamam. 0 tam 10'da 3 zaten üsttekinin de bir basamağı var. Yan tarafa geldim. Ne var hocam paydada? 100 var. Yani kaç tane sıfırım var? 2. Virgülden sonra dostum bana 2 basamak al diyor. Ama sende bir basamak var. O zaman boşluğa ne yazacağız? Bir sıfır yuvarlayacağız oraya ve 0 tam %7 olacak.
Bir alttakine geldim. 139 bölü 1000. Kaç tane al diyor bana virgülden sonra? 3 basamak. Bakıyorum. 1, 2, 3. 0 tam. 1000'de ne yazıyoruz direkt? 139 yazıyoruz. Okey mi? Okey. Güzel. Devam ettim. 2 bölü 5. Şimdi öğrenci dedik hocam hani ya payda da 10, 100, 1000 hiçbiri yok. Vallahi yok. O zaman halledelim gel. 2 ile genişlet bakayım bunu. 4 bölü ne oldu burası? 10. O da 0 tam. 10'da ne olacak? 4 olacak. Hemen bir alttakilere inelim. 3 bölü 4. 3 bölü 4'te hoca yine payda da 10, 100, 1000 yok. Hemen 4'ü ben 10'a götüremem ama 100'e götürebilirim. 25 ile genişletirsek ne olur? 75 bölü 100. O da 0 tam yüzde 75. Bir yana geldim. 11 bölü 25. Hocam 25'i de ben 100'e götüreyim. O zaman 4 ile çarparsam 44 bölü ne olacak kardeşim? 100. O da 0 tam yüzde 44. 2 basamak aldı. 2 basamağını aldım. Hayırlı olsun. 8 özeldir. Onu 1000'e götürebilirsin. Onun için de 125 ile genişletmen lazım. Burası 125 bölü ne oldu? 1000 oldu. Virgülden sonra 3 basamak al diyor. Üsttekine de 3 basamak var. 0 tam 1000'de 125 şeklinde yazdım. Burada ise ondalık verdim, rasyonel yaz dostum diyor. Yazalım. 4 bölü 10. Hatta 2 ile sadeleştirirsek de 2 bölü ne yazabiliriz? 5 yazabiliriz. Son 2 tane kaldı gel. 3 bölü kaç basamak almış? 2. O zaman 2 tane sıfırını koydum. Bu arkadaşta bir basamak var. O zaman 38 bölü ne olacak bu kardeşimizde? 10 olacak. Bu kadar hocam kolaymış ya. Gel. Hemen örneğe girişelim gel. 32 bölü 25 eşittir x tam yüzde y 8 olduğuna göre x artı y nedir? Abi şimdi sağ taraf eşitliğin sağ ne? Ondalık. Solu rasyonel. O zaman burayı bir ondalık yapmak için 100'e götürmeyeceğim. 4 ile genişlettim. 4 kere 38. 38 nereden çıktı ya? 4 kere 32 128 bölü 100. Bunu da ondalık sayı yaz bakayım. Kaç basamak al diyor? 2. Al abi 2 basamak. 1 tam yüzde 28. Aslında neymiş? X tam Y8. Hemen eşleştir. X dediğim 1. Y dediğim ne olacak? 2. 1 artı 2'den cevabımız ne gelecek güzel kardeşim? 3 gelecek. Hemen kaç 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 olay yerini terk ettik. Geldim yeni örneğe. Tam sayılı. Onu bir normal biz bir bileşiğe çevirelim. Gel çocuğum buraya. Bununla bunu çarpıyorduk. Pay kısmını topluyorduk. 3 kere 8 24. 3 eklersek 27 bölü 8. Zurnanın zırt dediği yere geldik. Neden teacher? 8'de ne yapıyorduk? Özel sayıydı. 125 ile çarpacaktık. Okey. Şimdi ben alt tarafı zaten ezelden çarpmayı hepimiz öğrendik artık. 8 kere 125 1000. Üst tarafı nasıl çarpacağız? Gel şöyle köşede bir yerde çarpalım. 125 ile 27'yi çarpalım. Çarpmaya başladım. 5 kere 7 35. Elde var 3. 2 kere 7 14. 3 ekle 17. Elde var 1 artık. 7 kere 1 7. 1 ekledim. 8. Güzel, devam. Şimdi 2'yi dağıtacağım. 2 kere 5 10. Elde var yine 1. 2 kere 2 4. 1 ekledim 5. 2 kere 1 2. Toplayalım öğretmenim. 5, 7, 8, 5 daha 13. Elde var 1. 2'ye 1 ekledik 3. Yani üst taraf neymiş? 3375. Ben bunu ondalık sayı olarak yazarsam 3 tam binde 375 neye eşitmiş? A tam 3BC'ye. Hemen eşleştirelim. A dediğim 3, B dediğime dikkat edersen 7, C'ye de 5 kaldı. Bir de bunları sana zahmet topla demiş. 3 artı 7 artı 5'ten cevabımız ne gelecek kankalar? 15 gelecek. Haydi haydi okey dedin, gidiyorum o zaman. Şimdi geldik 4 işleme, toplamaya, çıkarmaya. Eyvah eyvah eyvah. Şimdi iki yöntemle de anlatacağım. Hangisi senin rahatına gelirse. Bir, kesre çevirerek yapalım. Bu arkadaşları kesre çevirirsek 3 bölü 10 artı 6 bölü 10 eşittir. Paydalar ayrı topla 9 bölü 10, o da 0 tam 10'da 9. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem ise alt alta virgüller gelecek şekilde yazıyorsun. Yazdım öğretmenim. 6 3 daha kaç etti? 9, virgül aynı yere 0 tam 10'da 9. Bu kadar. Hemen bunu da iki yöntemle çözeyim. Gel şöyle biraz yakınlaş, şu tarafa doğru kayalım. Şu arkadaşı bir ondalık sayı rasyonuyla çevirelim. 2 bölü 10 artı 25 bölü ne var paydada? 100. Şunu 10 ile genişlet. 10 kere 2 20. 25 daha 45 bölü 100. O da 0 tam %45. Hocam bir de alt alta yazarak yap bakalım. 0 tam 10'da 2, 0 tam %25. Ring ring ring. Ne oldu teacher? 5'in üstü boş. Hocam boşluklara ne yazabiliyoruz? 0 yazabiliyoruz. Topla bakayım taraf tarafa şimdi. 5 0 daha 5, 2 2 daha 4. Virgüller aynı yerde. 0 tam %45. Gördüğün gibi iki sonuç da aynı çıkıyor. Çıkmak da zorunda. Geldim buna. Ne diyor bakalım? Şöyle biraz aşağı inelim. Normalde ne yazayım? 8 bölü 10 eksi 2 bölü 10 eşittir 6 bölü 10. O da ne edecek? 0 tam 10'da 6. Artık onu uzun yoldan yapmıyorum. Yandakini de uzun yoldan yapayım. Beyinler erisin, gel.
0 tam 10'da 9'dan 0 tam %33 çıkacak. Ring ring ring. Ne oldu teacher? 3'ün üstü boş. Ne yazıyorduk oraya? 0. Şimdi çıkar bakalım. 0'dan 3 çıkmaz. Yandan bir onluk aldık. 10'dan 3 çıktık. 7. Aldığımız yerde ne kaldı? 8. 8'den de 3 çıkarsak 0 tam %57. Oldu mu? Oldu. Tertemiz. Geldim aşağıya. Eyvah. Hocam. İkisinin de paydası ne? 100. O zaman direkt artık şöyle yapalım. 36 artı 75 bölü ne diyebilirim öğretmenim? 100 diyebilirim. O da 36 75 daha 121 bölü 100. O da 1 tam %21. Bir yandakine gel. Çevir. 16 bölü 10 eksi 48 bölü ne yazdık? 100. Genişlet şurayı 10'la. Ne diyor üst taraf? 10 kere 16'dan 160 eksi 48 bölü 100. O da 112 bölü 100. O da 1 tam %12 ediyor. Gayet güzel. Bugün sesime bir şey oldu. Ne oldu sesime? Bir yudum markası suyundan içeyim. <clears throat> Herhalde düzeldi sesim. Güzel. Geldik buna. Kusura bakmayın. Arada bir ses gidiyor. Herhalde çok ders anlatmakta olamaz canım. Ha ne alakası var çok video çekmekten falan sıcak havada değil mi? Yoktur. Yoktur dostum, yoktur. Yoktur ya. Ne alakası sende hocam, saçmalama. 11 bölü 10. 11 bölü 100. 11 bölü 1. Lütfen üstler eşitliği altları toplama falan valla cırrak diye altına yaparsın. Payda işlemi yapmak zorundasın. Bunu 10'la bunu 100 ile genişlettiğimde ne olacak? Ortak paydamız bir kere 1000 oldu. 100 kere 11'den 1100 artı 10 kere 11'den 110 artı buradan da ne geldi güzel kardeşim? 11 geldi. Bunları toplarsam birler basamağı ne ediyor? 1. Onlar basamağı 2 ediyor. Değil mi? Güzel. Bir yan taraf yüzler basamağı 2. 1221 bölü 1000. O da ne edecek? 1 tam yazamadım. 1000'de 221 edecek. Hocam bu ne? Bunu kesi olarak yazma. Ne yapalım? Şöyle alt alta kıran kırana mücadeleyle çıkaralım gel. 30 tam 457. Çıkaralım be. 4'ten 7 çıkmadı. Yandan aldın. 14'ten 7 çıktım 7. Kaldı burada 2. Yandan aldım. 12'den 5 çıktım 7. Doğru mu? Doğru. Peki burada ne kaldı? 1 kaldı artık. Şimdi 11'den 4 çıktım. 11'den 4 çıktım. Yine 7. Arkadaş herkes 7 geliyor ya. Burada ne kaldı? 6. Burada ne kaldı? 8'den de 5 çıkarsam 56. Var mı sıkıntı öğretmenim? Yok. 56 tam 1000'de 777. Haydi devam.
Eyvah, çarpmaya geldik. Şimdi en çok öğrencinin zorlanacağı kısım burası. Şimdi nasıl yapabiliriz öğretmenim? Ben alt alta çarpmayı çok tavsiye etmiyorum. Orada biraz yamuluyorsun. O yüzden şöyle yap. İkisini de rasyonel sayıya çevir cancağızım. 36 bölü 10, 15 bölü 10. Peki paydam ne oldu? 10 kere 10'dan 100. 36 ile de 15'i gel şöyle köşede bir yerde çarp. 5 kere 6 30 elde var 3. 3 kere 5 15. 180, 6 kere 1 6, 3 kere 1 3, hoppa zuppa 4. Ne etti yahu? 540 yazdım buraya. Şimdi 100'e böl. Bölersen eğer sıfırlar gitti. 54 bölü 10, o da 5 tam 10'da 4. Bu kadar basit. Bir alttakine gel. Bak yine aynısını yapacağım. Normalde 105 bölü ne yazabiliyorum bu arkadaşı? 100 çarpı 45 bölü ne yazabiliyorum? 10. Şimdi paydam ne oldu paydam? 100 çarpı 10'dan 1000. O cepte dursun. Git köşede hemen 105 ile 45'i çarp öğretmenim. Çarpalım. 5 kere 5 45. Elde 5 kere 5 45 mi? Allah taş eder hocam. 25 elde var 2. 5 kere 0 0 elde var 2. 5 kere 1 5. 4 kere 5 20. Yine elde var 2. 4 kere 0 0 2 ekledim. 4 kere 1 4. Topla 5 2 7 4700. Ne geldi? 25. Bunu da yaz bakalım o zaman. 1000'e bölersek 4 tam 725 binde olacak. Bu kadar. Öyle alt alta falan çarpmana gerek yok. Ayır. Rasyonel sayıya çevir. Çarp. En son paydaya böl. Geldim iki tane de bölme örneğine. Üst taraftaki arkadaş kim? 4 bölü 100 bölü alt taraf ne? 4. Ne yapıyorduk bölmede? Birinciyi yani 4 bölü 100'ü aynen aldık. İkinci 4 bölü 1 ne yapıyorduk? Hop ters çevir çarp yapıyorduk. 1 bölü 4. Şunlar giderse 1 bölü 100'den cevabımız 0 tam %1 olacak kardeşim. Bir yandakine geldim. 768 bölü 100 bölü 48 bölü 10. Şimdi birinciyi aynen alalım. 768 bölü 100 çarpı ikinci hop taklalı güvercin ters çevir. 10 bölü ne yazdım? 48. Bir kere sıfırlar gitti. Allah razı olsun sıfırlardan. 768 48'e bölünüyor mu acaba? Onu düşünüyorum. İkisi de 3'e bölünüyor. İkisi de 2'ye bölünüyor. 6'ya bölünüyor. 4'e bölünüyor. 6'ya bölünüyor. 24'e bölünüyor. 48'e bölünüyor sanki. 768'in içinde bir 48 arar mıyız beraber? Gel beraber arayalım bir yoldaş. Hop 48'i koy bakayım. Ne oldu? 2 eklesek 50. 288 mi oldu? Vallahi doğru. Peki 6 kere desem 6 kere vallahi oldu öğretmenim. Bununla da bunu sadeleştirdik. 16 kereymiş. 16 bölü 10'u ondalık gösterirsek de 1 tam 10'da 6. Vallahi mutlu oldum.
Geldik bir örneğe. Şimdi bunu yine iki yöntemden göstereceğim. Bir virgül kaydırmayla göstereceğim. Bir de uzun yöntemle göstereyim. Hangisini yaparsan. İlk uzun yol. Yazıyorum buraya. Birinci yol. Zaten bunu ikinci anlatınca kullanmayacağım. İlki ne hocam? 2 bölü 100 bölü. Alttaki ne? 2 bölü 10. Artı üstteki ne? 4 bölü 10 bölü. Yine bu arkadaşlar 4 bölü ne olacak? 100. Ne yapacağız? Birinciyi aynen aldık. 2 bölü 100. İkinciyi ters çevirdim 10 bölü 2. Yine birinciyi aynen aldım. 4 bölü 10. İkinciyi ters çevirdim 100 bölü 4. Sadeleşenler bunlar gitti. Bununla da bu gitti. Buradan geldi sana 1 bölü 10 artı 4'ler gitti. Bununla da bu gitti. Buradan da 10 geldi. 10 kere 10 100. 1 ekle. 101 bölü 10. Bunu da nasıl göstereceğiz? 10 tam 10'da 1. Bu uzun yol. Kısa yol virgül kaydır. Üsttekinde kaç basamak var virgülden sonra? 2. Bunda 1. Yanına bir tane 0 koy. Virgülü sil. Yani ilk ifade 2 bölü ne oldu öğretmenim? 20. Artı virgülden sonra 2 basamak var. 1 basamak var. 0 koy. Virgülleri kaldır. Ne oldu sayı? 40. Alttaki sayı oldu 4. Peki hocam 2 bölü 20 ne? 1 bölü 10. 40 bölü 4 ne? 10. Hızlı payda eşitlersek 101 bölü 10. Buradan da ne gelecek? 10 tam 10'da 1. Bu da ne yol hocam? İkinci yol. Tabii öğrenci ikinciyi tercih eder diye düşünüyorum. Geldim yeni yönteme. Burada ikinci yoldan yapacağım. Kaçırma. Virgülden sonra 2 var, 1 var. Bir 0 koydum, virgülleri kaldırdım. 360 bölü ne oldu öğretmenim? 36 artı virgülden sonra 2, virgülden sonra bir basamak olduğu için aşağıya koydum ve virgülleri kaldırıyorum. Yukarıda 18 bölü alt taraf ne oldu? 180 artı virgülden sonra 2, üsttekinde virgül yok. Aslında şurada bir virgül var. 22'nin yanına. Yani sen şöyle düşünebilirsin bunu. 5 diyelim, elimizde bir tam sayı. Virgül var gibi düşün burada. Buraya elin yorulduğu kadar 0 koysan 5'ten değişen bir şey olur mu? Olmaz. O yüzden burada virgülün yanına 2 0 atıp eşitledim. Yani sayım ne oldu? 2200 bölü ay maşallah ya 22 artı virgülden sonra 2, virgülden sonra 1 0'ı koydum. Virgülleri kaldır. Yukarıda 20, altta 2. Hocam virgülün sonundaki sıfırların bir anlamı yok mu? Yok güzel kardeşim. Buna geldim. Yine burada virgül var. Buraya bir sıfır attım. Kaldırdım. O da ne oldu? 210 bölü 21 oldu. En son halini yazalım. Şuradan 10 geldi. Şuradan 1 bölü 10 geldi. Buradan ne geldi öğretmenim? 100 geldi. Buradan 10 geldi. Buradan da 10 geldi. 10, 10, 10, 10, 30, 130. Şunu da ondalık yaz 0.1. 130'a 0.1 eklersek 130 tam 10'da 1 doğru cevabımız olacak kardeşlerim. Haydi devam, geldik.
Örneğin yeni örneği ne diyor hocam? Yukarıda sayı doğrusunda 1 ile 0 arasını 5 eşit parçaya, tamam. 0 1 aralığı 4 eşit parçası, 1 2 aralığı 3 eşit parça, 2 3 aralığı 2 eşit parçaya ayrılıyor. A, B, A bölü B artı D eksi C. Tamam, hemen bulalım. Şimdi burası 5'e bölünecekse eksi 1 bölü 5, A dediğim eksi 2 bölü 5 kesin. Çünkü 5'e bölünmüş. 0 ile 1 arası 4'te. Bura 1 bölü 4. O zaman B kardeşimiz 2 bölü 4 olmalı. C'ye bakıyorum 3'e bölünmüş. Bu sefer başında bir de 1 tamı var. 1 tam 1 bölü 3 olacak. En son D kardeşimiz tam ortaya gelmiş. 2 tam 1 bölü 2 olacak. A dediğimiz arkadaşı biliyoruz. B'yi biliyoruz. Hatta B'yi sadeleştirip yazalım. 2'ye bölersek bu 1 bölü 2. A dediğimiz eksi 2 bölü 5. C'yi de normale çevirelim. 3 kere 1 3. 4 bölü 3. Şu arkadaşlar 2 kere 2 4. 1 ekledim 5 bölü 2. Şimdi bunları yerine yazıyorum. Kaçırma. A eksi 2 bölü 5 bölü B dediğim kardeşim neydi? 1 bölü 2. D dediğim kardeşimiz neymiş? Bakalım 5 bölü 2 eksi 4 bölü 3. Şu ikisi aynı paydalar toplarsak 6 bölü 2'den ne geldi? 3. Hızlı payda işte 3 kere 3 9 4 çık. Şu aşağısı ne oldu hocam? 5 bölü 3. Şurada birinci var zaten sabahtan beri. İkinci de var. Birinciyi aynen al. Eksi 2 bölü 5. İkinciyi ters çevir. 3 bölü 5. Çarpar çırparsak cevabımız ne gelecek kardeşlerim? Eksi 6 bölü 25 gelecek. Hemen geçtim. Hemen geçtim yeni bir özelliğe. Ne diyor? Bir ondalık sayının virgülden sonraki bölümünde bir sayı veya bir sayı grubu sürekli tekrarlanıyorsa bu sayıya ne diyeceğiz? Devirli ondalık. Devirli A yazamadık. Ondalık sayı denir diyeceğiz. Peki hocam nedir bu? Örnekte şöyle gösterelim. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. Ne diyorsun hocam? Bak göstereyim. Sayımız ne? A tam BC. Sayının tamamını yazdım. Devretmeyen kısım ne? AB. Kesimi çizdim. Devreden kadar virgülden sonra 9. Devretmeyen için ne yazacağız? 0 yazacağız.
Hocam bu neymiş ya deme. Hemen gel. Hemen örnekte patlatalım. Hemen. 2, 2, 2, 2 gidiyor. Şunun üstünü çizebilirsin. Aynı rakam gidiyor. Bunu 0 tam devirli 10'da 2 diye göstersek onda nasıl gösterebilirim? 2 bölü altta paydasında ne var? 9. Çünkü devreden bir tane 9 var. Başka bir şey yok. Bu nasıl gidiyor? 13, 13. Bunu nasıl gösterebilirim? 0, 13 devreden. Bunu da rasyonel sayı göstermek istiyorsak 13 bölü 2 tane devreden olduğu için 99. Aha geldi bak örnek. Sayının tamamı ne? 59 eksi devretmeyen kısım 5 bölü devreden kadar 9 attık. 59 eksi 5 ne ediyor? 54 bölü 9. O da ne edecek? 6. Zaten 5.9999999 sonsuza kadar giden sayı nihayetinde neye kavuşur? 6'ya kavuşur. Sevdiğine kavuşur gibi oldu. Buna gel. Sayının tamamı 16 eksi üstü çizik olmayan yer 1 bölü virgülden sonra çizik olan kadar 9, çizik olmayan kadar 0. Bir çizik var, bir çizik olmayan var. O da 15 bölü ne oldu? 90. O da sadeleştirirsek 15'e böl 1 bölü 6. Şimdi 10 bölü 3. Onda devirli yaz diyor. Onu kulağından tuttun 3'e böldün. 3 kere 3 9. Ne kaldı? 1. Virgül attın 0 koydun. 3 kere 3 9 1. Yine 3 kere 3 gidiyor. O zaman 3 tam 3 üstü ne? Çizik. Bu kadar basit. 82 bölü 45. Eyvah. Bunu böyle bulamam. O zaman 2 ile genişletelim bir. Çünkü 45 de 9 olması ya da 3 olması payda da isteriz biz. 82 45'e bölersek biraz canımız yanabilir. 2 ile genişletirsek 2 ile genişlet bakalım ne oldu? Paydamız 90. Yukarısı ne oldu? 164. Peki virgülden sonrasını mı bakalım şimdi yoksa direkt patlatabilir miyim? Onu düşünüyorum. 164'ü 90'a bölsem ya da bir sayıdan bir sayı çıkacak 164. Biraz tehlikeli. O zaman şöyle yapayım. 164'ü hatta dur buradan hiç gitme. Hiç 2 ile çarpmayalım. Gel 82 krallar gibi 45'e bölelim. Allah canımızı alsın diyormuşum. İki kere olmaz, bir kere 45. Ne çıktı geriye? 37 mi ediyor? 37. Virgülü koydum. 0'a attım. 370'in içinde 45 kaç kere var? 2 tane 90. 8 tane 360. Ne kaldı geriye? 10. Bir sıfır daha koydum. 2. Ne geldi? 90. Burada 2, 2, 2 diye gidecek. Demek ki benim sayım neymiş? 1 tam 82, 2'nin üstü çizik. Bu kadar. Bu kadar. Korkulacak hiçbir şey yok. İfadesinin ondalık gösterimini rasyonel göster diyor. Sayının tamamı yaz. 2453 Fetih gibi maşallah. Eksi. Üstü çizik olmayan kim? 24 bölü. Paydamda ne var? 2 tane çizik var. 9. Çizik olmayan için 0. 2453'ten 24 çıkacağız. Benim sınavım başlıyor burada. 2429 bölü. Alt tarafta ne oldu öğretmenim? 990 böyle bırakabilirsin. Bunu soruyor.
Hemen bir örnek daha. Hepsi devirli mi bunların? Devirli. Nasıl yazacağım? İlkini yazalım. 36 eksi 3 bölü ne olacak? 9 artı ikincisi 59 eksi 5 bölü ne olacak yine 9 artı üçüncüsü 29 eksi 2 bölü ne olacak öğretmenim? 9. 36'dan 3 çıktım. 33 bölü 9. Şurası 54 bölü ne oldu öğretmenim? 9 artı 27 bölü 9. Aha da bu tam sayı. Aha da bu da tam sayı. Hocam bu maalesef değil. 3'e bölersek 11 bölü 3 ediyor burası. Şurayı hızlı payda eşitlemeden önce bir toplayalım kendi arasında. 11 bölü 3 artı 9'dan 3 kere 9 27. 11 daha cevabımız ne gelecek? 38 bölü 3 gelecek. Evet, geldik bu videonun son sorusuna. Gömüp benim de sesim gitmeden kaçıyoruz. Sırala diyor. A dediğim arkadaş 2 tam 156 kim devrediyor hep? 56, 56, 56. B dediğime bakalım. 2 tam 156, 156, 156 diye gidiyor. C kardeşimiz 2, Allah 2 nereye gitti? 2 tam 156'da sadece kim devrediyor? 6. Şimdi hiç kaçırmadan şuraya kadar bir kesik atıyorum soruya. Şimdi bak buraya kadar sayılarımızın hepsi aynı. Bundan sonra gelen ilk basamağa bakıyorum. 5 var, 1 var, 6 var. Hangisine daha büyük? C'de. O zaman C büyük, A büyük. Ne olacak cevabımız gençler? B olacak. Böylelikle sıfırında sıfırı matematik kampımızın 8. gün ondalık sayılar tarihin toz raflarına gömüldü. Bir sonraki gün ve videoda görüşene kadar seni bomba gibi bekleyeceğim. Sen de karşıma zımba gibi çık. O zamana kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.